Büyük kurt verseydin.
Allah seni kahretsin.
Anne bahane, bahane üretme anne.
Ekmek gelmesin ekmek.
Bahane yok.
Bahane değil.
Bahane yok bence de. Bahane yok.
Bir tane hamurlar güzel bak. Bak annen ne güzel açtı bak.
Evet arkadaşlar.
Seyret.
Erzincanlıların tandır ekmeğini izliyorsunuz şu anda.
Evet. Heh.
Anam bana zorla video çektiriyor bu arada.
Aynen bence de.
Rehin aldık. Bak. Hı.
Ama bir metre yok Elif atma Elif.
Ama hamurlar küçük ben ne yapayım?
Baba.
Tamam anne o kadar bağırmana gerek yok. Tandıra düşeceğim bak dikkat et.
Düşmüyorum düşmüyorum. Ver kız bir tane güzel açık.
Maşallah maşallah. O, o ekmeği ben yiyeceğim akşam tavukla birlikte.
Bekle. Bekle. Bekle bir tane daha açayım ondan sonra.
Ula baban gelip çekecek kadına.
Ya senin baban nerede? Baban diyor ki sen karı diyor bir metre ekmek açır.
Yok yok. Babam annem babam annemi görünce tansiyonu yükseliyor gelmesin.
Metre dedi. Evet. <laughs> e ben ne yapayım? Senin baban yine beni beğenmiyor. Bak bir metre onun boyu kadar ekmek açarım bak.
Ula hani boyu
Aha buyur
Maşallah maşallah.
kadar.
aha. Aha aha.
Ayıp defa ha.
Vallahi.
Aha aha.
Anne sen var ya
Elif ama onu da yırttın.
Hı.
İt- İtalyan restorantında çalışsan var ya sen 2000 Euro'dan aşağı maaş vermezler sana.
Gidiyor. Evet. Evet vallahi iki vallahi ben kazanırım. Bak ben size söyleyeyim.
Sen hani müteahhit olacaktın.
Ha, Ver bir tane daha bir tane daha ver.
Kız ver anam ver.
Bunu da açayım götür.
Abla gaza geldi.
Dur ben gazda geldim.
Kız dur kızsın dur.
Aç aç altını altını aç.
Kız altını açtım ya daha neyin altını açayım sana?
Ekmeğin altını al.
Ay şimdi o işi yiyeceğine az kaldı bak. Sardı.
Annem gaza geldi valla.
Vallahi gaza getirdin kadını.
Ee, vallahi. Bak dur. Neyse büyük kurt vermemişsin.
Aha yine başladı.
Maşallah maşallah.
E küçük ki. E kız küçük büyük ne daha küçük. O küçükler senin ha büyükler benim.
Vallahi.
Bir şey yani.
Pizza hamuru gibi açıyor valla maşallah.
Bak ha. Aha o şeylerde çalışan benim gibi açamazlar. Bak aha. Aha.
Vallahi helal olsun doğru söylüyor ana.
Buyurun. Buyurun.
Yırtılacak.
He.
Sen anan İtalya doğumlu senin galiba.
Hı. Kimse benim gibi ekmek açamaz.
Ya he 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 he. Ben 30 senedir açıyorum o kadar kimse bana iltifat etmedi.
Aha.
Tandırı da göstereyim bu arada.
He he göster.
He he. Göster göster.
Harika olmuş. Bu video YouTube'da yayınlanacak.
Evet.
Elif Hanım ne dersin?
Ne derim ben ne yaparım kocam beni beğenmiyor.
Allah seni kahretsin.
Komşular siz ne diyorsunuz? Hele siz ne karar verirsiniz?
Onu, onu kocana sor biz onu bilmiyoruz vallahi.
Dur bunu da açayım kapat.
İtalya'nın başkenti Erzincan.
Değil mi?
Onu da kocana sor biz onu bilemeyiz.
He. Ha şeyde çalışanlar fırında ha, benim gibi açamıyorlar. Aha. Çok zor değil.
Maşallah maşallah.
Ay senin Allah'ım
Vallahi.
Heh.
yarabbim.
Ben anamı ilk defa böyle görüyorum.
Evet.
Anan coştu bugün karışma.
Tabii.
Kız bak ile o ekmeği çıkaracak.
O elini Kız yandı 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 ha.
Eli ayağı durmuyor bunun kız. Dur.
Ee, anne dikkat et anne.
Heh. Ekmek yanmış haberi yok ya.
Ya güzel kızarsın be. Hamur hamur çıkarıyorsun.
Çiğ çiğ yedirme bize anne doğru söylüyor.
Güzel pisin çocuklar ki güzel ekmek yesin daha.
Hı.
Evet. Videoma son veriyorum.
Heh.
Şey nerede?
Selam söyle.
Kendinize iyi bakın.
Hey gül selam söyle.
Herkese selamlar.
Hepsine selam.